Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içi bol malzemeli kuru soğanlı börek tarifiyle geldim. Gerçekten soğan bir antibiyotik deposudur. Nasıl yapmışım hep beraber tarifine geçelim. Öncelikle 3 adet büyük boy soğanımı hemen temizledim. Ben büyük boy kullandım. Sizlerin soğanlarınız küçükse 3-4 tane 5 tane de kullanabilirsiniz. Hemen ikiye kesip ay şeklinde doğramaya özen gösteriyorum. Ben ay şeklinde doğradım. Sizler isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten bol soğanlı. Ben soğanlı böreği de çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Bilenler tadını biliyordur. Bilmeyenler denemesini tavsiye ediyorum. Doğradığım soğanlarımı hemen tavama alıp ocağımın başına geçiyorum. Hemen üzerine yarım çay bardağına yakın sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir çay kaşığı tuzumu da ilave ederek soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Tuzunu önce atmamızın sebebi soğanlarımızın daha kısa sürede pişmesi için, bunu her defasında sizlere hatırlatıyorum. Spatulamla eze eze soğanlarımın da ayrılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi karamelize şeklinde olmaya başlayan soğanlarımın üzerine kendi ellerimle yaptığım köy salçamdan bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Üzerine baharatlarımızı ilave ediyorum. Karabiber, pul biber, toz biber ve kimyon ilave ediyorum. Soğanımızın gazını alması için kimyon ilave edersek soğanın lezzetine lezzet katacaktır. Bütün malzemelerimiz güzelce harmanladıktan sonra 1-2 dakika daha özleşene kadar kavurduktan sonra tavamızın altını kapatıyoruz. Soğuması için bir kaba alalım. Ve biz hemen hamurumuza geçelim. Ben hamur yoğurma kabıma 2 su bardağı suyumu aldım. 1 tatlı kaşığı tuzumu, 2 yemek kaşığı sirkemi de ilave ettikten sonra spatulamla tuzum eriyene kadar karıştırıyorum. Unumun büyük, büyük bir bölümünü kaseme aktarıp spatulamla yoğunlaşana kadar yoğurmaya çalışıyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra içerisinden spatulamı çıkartıp elimle yoğurmaya geçiyorum. Ben tarifimde 5,5 bardak un kullandım arkadaşlar. Sizler yine de kontrollü eklerseniz ununuzun markası ve kalitesi değişkenlik göstereceği için bir kaşık az bir kaşık fazla un eklemesi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de kontrollü olarak ekliyorum. Kabaca hamurumu kasemde yoğurduktan sonra hemen masama un serpip masamın üzerinde 5-6 dakika kadar yoğuracağım. Her zaman söylüyorum bunu. Hamurlarınızın güzel özlü bir hamur olması için en az 7-8 dakika hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. 7-8 dakika yoğurduğunuzda göreceksiniz ki hamurunuz pürüzsüz özlü bir hamur olmuştur. Gördüğünüz gibi ben de bu arada hamurumu toparladım. Hemen kesme aparatımla 4 eşit bezeye bölüyorum.
Büyüklerden küçüklere takviye edip bezelerinizin hepsinin eşit büyüklükte olmasına özen gösterelim. Ben bezelerimi hazırladım. Hemen kabıma un serpip üzerini bir poşetle de kapatıp kurumaması için kenara alıyorum. Bir tanesini açmak için masamda bırakıyorum. Altına üstüne un serptikten sonra oklavamla beraber bezemizi açmaya devam edelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazar mısınız? Hangi şehire, hangi ile, hangi ülkeye ulaşabiliyorum? Yazanlar var. Buradan yazanlara çok teşekkür ediyorum. Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu güzelce açmaya gayret ediyorum. Hamurunuzu çok kalın olmayacak şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Çok kalın ya da çok ince açmanıza gerek yok. Hamurunuzda yapışmalar oluyorsa altına üstüne arada un serpebilirsiniz. Hamurunuzun yapışmaması için. Gördüğünüz gibi ben de arada serpeliyorum. Dediğim gibi ben soğanlı yaptım. İsteyenler patatesli, kıymalı, ıspanaklı, peynirli, hangi harcı isterseniz evinizde nasıl seviliyorsa o şekilde yapabileceğiniz bir börek değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi ben hamuru yeterince açtım. Dediğim gibi çok ince bir hamur açmanıza gerek yok. Hemen kenarda erittiğim 50 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettikten sonra yağımızın çok sıcak olmamasına dikkat edelim. Çok sıcak olursa yağımız hamurumuzu yumuşatabilir. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra hemen katlayıp tepsimize alıp kenara alıyoruz. Hemen ikinci bezemize geçiyorum. Ben editlerken orasını, katlama kısmını fazla hızlandırmışım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bayramüstü malum işimiz çok. Arada sizlere de çekim yaparak bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım. Gördüğünüz gibi ben de hamurumun daha çok yapışmaması için arada altına masanıza da serpseniz olur, yufkanızın üzerine de serpseniz olur ununuzu. İki şekilde de yapabilirsiniz. İkinci bezemi de aynı şekilde güzelce açtıktan sonra hemen tereyağımdan içerisine ilave ediyorum.
Fırça yardımıyla her tarafına sürdükten sonra ilk önce katladığımız bezemizi ikinci hamurumuzun tam ortasına alıyoruz arkadaşlar. Üzerine katlıyoruz. Katladığımız her kısmı tekrar yağlamaya özen gösterelim. Her katını yağladığımız için gerçekten biz iki bezeyle yaptık ama kat kat bir börek olacaktır. Hemen katladığımız hamurumuzu tekrar kabımıza alıp üzerini kapatıp buzdolabınızın normal kısmında dinlendirelim. Tereyağımız donana kadar. Ben ikinci hamurlarımı da açtım. Bunları sizlere göstermedim. Aynı işlem olduğu için videomun çok uzamasını istemiyorum. Sizlerin değerli vaktini de çalmak istemiyorum. Yine aynı şekilde katladığımız her kata tereyağı sürelim. Bunu da dolaba alalım. İlk yaptığımız dondu şu anda, tereyağını donduğu için. Bu dinlenirken ilk hamurumuzu alıp açmaya başlayalım. Katladıktan sonra altına üstüne hafifçe un serperek arkadaşlar merdane yardımıyla hamurumuzun içinde tereyağı olduğu için patlamaması için şöyle hafif hafif bastırarak yavaş yavaş açmaya başlayalım. Bu bezemizi tepsimizin büyüklüğünce açacağız. Ben tepsimi hazırladım. Yağlı kağıdımı serdim. Tepsimin boyutunda açtıktan sonra hemen tepsimi açacağım. Sizlere bunu gösteriyorum. Gerçekten kolay ve pratik bir börek arkadaşlar. Beni zaten biliyorsunuz. Elimizden geldiği kadar sizlere hep herkesin yapabileceği kolay ve pratik börekler paylaşmaya çalışıyorum. Tepsime hamurumu açtıktan sonra kenarın köşesini düzelttim. Soğuyan iç harcımızı hemen bezemizin üstüne alarak kaşığımızın tersiyle bütün bezemizin üzerine eşit olacak şekilde her tarafına güzelce yerleştirelim. Soğanlı iç harcımızı da bezemizin üzerine güzelce yerleştirdikten sonra biz hemen ikinci hamurumuza geçelim. Ben ikinci bezemin açılışını da sizlere göstermedim. Sonunda şöyle gösteriyorum. Açtım bezemi, hemen böreğimin üzerine kapatıyorum. Kenarını köşesini çekiştirerek kapatalım. Kıyı kısımlarını parmak uçlarına hafifçe bastıralım ki böreğimiz pişerken açılma yapmasın değerli takipçilerim. Böreğimi düzelttim. Ben üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sıvı yağını çırptıktan sonra böreğimin üzerine güzelce fırça yardımıyla sürüyorum. Yumurtamı sürdükten sonra çatal yardımıyla çizikler atıyorum. Bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Çatalla çiziklerimizi çektikten sonra fırına veriyorum.
Ve benim böreğim gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir şekilde pişti, kabardı. Hemen üstüne mutfak bezi kapatıp ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen bıçak yardımıyla dilimleyerek sizlere böreğimin iç dokusunu göstereyim. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize ve ailenize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.